Nazlı yar gidersen ellere gelin. Gözlerim arkanda kalır unutma. Kınalar görmesin tırnağın gelin. Allah var vefası sağ salat yapma. Saadet görmeyesin derdin olasın. Avuç açıp da sokaklarda kalasın. Bir intizar gelir onu da benden bulasın. Ah ile figara düşesin gelin. Sürüm sürüm sürünesin sokakta. Derdin gören kanser olsun. Hamal Ahmet Hikmi inşallah yatakta. Doğumlu çıkasın gerdek gününde. Damadın yüzüne bakmayasın kız gelin. Aman, aman esen yerlerde gele bugün. Kız gelin gele bugün harman oldum savruldum. Aman esen yerlerde gele hacın oğlum. Ben de harman oldum savruldum. Markayın aldım da gene bugün ben saçlarda kavruldum. Aman esen esen yerler sarpa düştü yoluma Nene esen yerlerde gene sarpa düştü yoluma oy. Aman bağlarına vardım da kız gelin hele bağlar budanmış. Amanın bizim güle de gene bugün bir çift bülbül dalanmış. Aman ben o kıza ne dedim, bana gücenme yaşar. Sanki benim de gene mor sömürlü bağım var. Hele ne derim, ne derim de kız gelin gele ne derim, ben de ne derim ne derim. Aman bu derdin elinden de gene bulan tepten giderim, gülüm giderim ah. Hele nenem, anam nenem ah. Aman aşağıdan gelir de gene bugün bir huri melek. Yolumu yolsana kız gene bugün çevirdi felek. Aman yoksul yaşamaktan da vay dostlar. Gene iyidir ölmek aman ah, aman aman oy.
Aman şeker sandım da gelen hacın oğlum senin külekteki suyu koyun. Aman şeker sandım ben hacın oğlum gene külekteki suyunu koyun. Komşuluk etmedim de gene ben gene seni kuyuya koyun. Aman Erzurum koyunu kimi de gene ne sallarsın boyuna oyun. Aman senin kuzusun boyuna da gelen kurban olaydım aman ah, aman her zaman aman oy oy oy.